Bugün Apple'ın iOS yirmi altı ile bize sunduğu Liquid Glass dediği aslında sıvı cam arayüzünü inceleyeceğiz. Bunu nasıl güncelliyoruz? Nasıl buna geçiş yapıyoruz? Beğenmezsek de nasıl bunu geri çekiyoruz? Bugün onu inceleyeceğiz. İlk deneyimlerimizi size paylaşacağız. Gelin videomuza geçelim. Arkadaşlar yüklendi. Gerçekten şu hello mello falan yani bayağı bir, yani dostlar şöyle söyleyelim. Tabii ekran gerçekçi bir cam gibi. Tabii bir yavaşlık var. Yani böyle bir ufak bir donma, yavaş çalışma var. Ona bir şey diyemeyiz. Bunu mesela buradan büyütebiliyorsunuz. Bu, bu çok iyi oldu. Şu benim çok aradığım bir özellikti. İkonlar tabii farklı, daha canlı. Yani normal görüntüden çok daha canlı abi bu. Özellikle kamera bölümü. Şu kamera, bakın buradaki video ve kamera seçenekleri değişti. Burada modlar var. Bu modları da buradan seçebiliyorsunuz. Bundan sonra kamera da ön planda olacak. Ama biraz cihaz ısınma yaptı. Şu an cihazım e, arkasını hani böyle bir elimi tuttuğum zaman ısınma var. Kılıf olmasına rağmen onu hissedebiliyorum. Ee, arkadaşlar beta'nın en güzel e, özelliği, en böyle hoşuma giden özelliği bu girişteki Always On ekranındaki şu berraklık, cam görünümleri. Zaten gördüğünüz gibi böyle cama dokunuyormuşsunuz gibi. Gerçekten cama dokunuyormuşsunuz gibi. Bu artısı. İkincisi pil entegrasyonu. Pil entegrasyonu bunlarda yeni cihazlarda ve eski cihazlarda güzel bir şekilde çalışıyor. Batarya çabuk bitmiyor. Şuradaki ikonların değişmesi artı olmuş. Eksilerinden bahsedeyim. Ara ara donmalar. iOS yirmi altı beta'nın eski cihazlarda bütün programları desteklememesi. Yani aslında bu iOS yirmi altı entegrasyonu bizim yeni işlemcilerde daha iyi çalışıyor diyebilirim. Eski işlemcilerinde biraz daha problem ve donma, kasma, kapatma, açmama gibi sorunlarla karşılaşabiliyorsunuz. Onun yanı sıra ikonlardaki netlik ve bu cam yapısı, cama dokunuyormuş gibi yapısı güzel bir hissiyat vermiş. İşte gördünüz, gerçekten Liquid Glass'ı karşılıyor mu? Ben o hissiyatı aldım. Siz de o hissiyatı aldınız mı? Güncelleyenler deneyimlerini yorumlara yazabilir. Ben zaten Instagram hesabından farklı farklı şeyleri gözlemleyip onları da Instagram'dan hikaye olarak paylaşacağım. Siz de arkadaşlar abi şurası da güzel, şunu da yap dediğim bir şey varsa yorumlar kısmına yazın. Biz de onları kendimiz deneyimleyelim hem de deneyelim. Bu güncelleme ilerleyen günlerde bizi tatmin edecek. Yoksa bu donmaları, yavaşlamaları, telefon ısınmalarını düzeltebilecekler mi? Onu ilerleyen günlerde göreceğiz. Evet arkadaşlar, bugün iOS yirmi altı Beta üçü inceledik. Artılarını ve eksilerini konuştuk. Bir sonraki videomuzda da iOS yirmi altı nasıl kaldırılır onu anlatacağım. Çünkü o bayağı bir zor bir işlem. Yani yaparken biraz uğraştıracak ve bize bilgisayar gerektiren bir işlem. Videomuz uzamasın diye onu bir sonraki videoya bıraktık. Siz de takip edin, yorum yapın. AlabacaFix, etkili servis. Herkese iyi günler diler.